Adem Bey iki yıl önce bize göğüs ağrısıyla gelmişti. O zaman yapılan anjiyosunda bir damarında stentte tıkanıklık tespit edilmişti. Oraya tekrar bir stent koyup açmıştık. Efor testinde bir tekrar bozukluk olması üzerine biz bir stenti tekrar kontrol etmek istedik veya diğer damarlarda yeni bir daralma var mı yok mu? Bugün onu göreceğiz. Önce bir anjiyosuyla başlayacağız. Kalbin sağ damarı açık ve gayet güzel, görüyor musunuz? Şimdi yaptığımız anjiyoda da daha önce e, ilk takılan stentlerin bir tanesinin orta bölgesinde yüzde yetmişe yakın daralma, onun baş taraflarında da problem tespit edildi. Şu, şu bölge stentin daraldığı yer, şu ara tamamen stentin olduğu yer. Biz burayı şimdi sert balonlarla genişlettik. Damarın gerçek çapına ulaşmasını sağladık. E, cihazın stent clear diye özelliği var. E, biz bu balon işlemlerinden sonra ne derece açabildiğimizi kontrol ediyoruz. Bakın burada da stenti daha net bir şekilde gösteriyoruz. Mesela bu mükerrer balonlardan sonra stentin açılmış hali. Şimdi yeni bir stent getirdik. Bu stenti o daralan bölgeyi kaplayacak şekilde ve stentin baş tarafındaki plağı da alacak şekilde biraz daha uzun bir stent aldık. En baştan incelerek huni şeklinde daralan bir doğal kör vermiş olduk.